Şimdi burada aslında kısa, orta ve uzun vade tedbirleri sıralayabiliriz. Kısa vade piyasa müdahalesi. Piyasa müdahalesinde biz şu anda yapıyoruz. Ürün ikame ediyoruz. Bir taraftan karkas, bir taraftan da kesime hazır canlı dana. Burada hem sanayicilere hem de perakende zincir grubuna ciddi manada ürün veriyoruz. Tabii bunlar kısa vadeli geçici tedbirlerdir. Orta vadede yapısal altyapı sorunları dediğimiz Türkiye'deki besi üretim sistemini entegre etmek. Kiminle? Üretici ve sanayiciyle entegrasyonunu sağlamak. Bunun için biliyorsunuz bir tarım kanununda son değişiklik yapıldı. Sözleşmeli üretimin teşviğine dayalı, planlamaya dayalı bir mevzuat değişikliği. Burada da hayvansal üretim çok önemlidir. Çünkü daha ciddi bir planlama ister, uzun bir periyot alır. Dolayısıyla burada sözleşmeli üretime önem veriyoruz. Hem teşvik vereceğiz hem de üretimin altyapısını oluşturacağız. Bu işletme altyapısı, hayvan ıslahı altyapısı, üretimin geliştireceği bitkisel üretim altyapısı, ucuz üretim, iki temel potansiyel geliştirilecek. Birincisi kırsal alanda mera alanlarının geniş olduğu yerlerde aile hayvancılığını büyütmek. İkincisi de damızlık süt işletmelerini büyütmek ve aynı zamanda süte iyi bir pazar oluşturmak, süt üreticisinin refahını arttıracak bir fiyat politikası dengelemek. Bunları yaptığımız zaman biz ette sorun yaşamıyoruz. Bunları zaman zaman da başardık aslında bakanlık olarak. Ama bazı ara dönemler olur ve dünyada da ekstrem durumlar olur. Örneğin tarımsal kuraklık olduğu zamanlarda, örneğin pandemi şartlarında bazen arzda daralma oluyor, bazen talepte daralma oluyor. Bunlar dengeyi bozuyor. İşte bu denge bozulduğu zaman insanlar gelir kaybına uğrayınca bu işi bırakıyorlar. Ve kırsaldan da ciddi manada kentlere göç oluyor. Büyüklerin pazar hacmindeki payını biraz daha azaltıp hatta büyükleri kurumla entegre edip bir planlı üretime yönlendirmek, küçük ve orta ölçeklileri de hem finans bazlı hem de girdi alanda destek vererek bunların üretim içerisindeki payını arttırmayı hedefliyoruz. Bu piyasa dalgalanmalarına karşı daha dirençli bir yapıdır. Hem sanayiyle hem üreticiyle entegre, sürdürülebilir bir besi yöntemini ve içeriden tamamını hem girdisini hem canlı materyalini kendi hayvan potansiyelimizden karşılayabileceğimiz bir formata dönüştürmek zorundayız. Piyasayı ölçüyoruz, arz talep durumunu. Birçok Simülasyonla çalışıyoruz ve bir arz açığı miktarını ölçüyoruz ve bu miktarı ikame ediyoruz. Şimdi bizim bu operasyonumuz bazı taraflar tarafından şey algılanıyor, sanki zayıf kaldı. Aslında öyle değil. Burada strateji şu, yani şok bir tedbir yerine yumuşak bir geçiş, üreticinin böyle şok zararına sebep olmayacak, maliyetini gözetecek bir fiyat politikasıydı. Ama aşırı fiyatlanma ve speküle etme gayretleri olanları da takip ediyoruz. Onlarla zaten ilgili kurumlarımız incelemeleri, rekabet kurumu, onlar da gerekli incelemelerini yapıyorlar. Yani arzdaki daralma biraz spekülasyona alan açtı. Klasik bir yurt dışından getirme sistemi değil, onu bir kere net söyleyelim. Burada yurt dışı tarafını yine biz yönetiyoruz. Bakın, canlı hayvanın yetiştiği çiftlikten tutunuz, kesimhaneye geldiği zaman sağlık muayeneleri, kesim sırasındaki bütün hizmetler, kesim sürecindeki hizmetler ve kesim sonrası yükleme, kontrol tamamı bizim kontrolümüzde. Türkiye'de ortalama yılda 5 milyona yakın büyükbaş hayvan kesilir ama bunun 2 milyonu besiye alınmış kaliteli besi danasından üretilir. Bunlar erkektir, ortalama karkas ağırlığı 350-400 kilogramdır ve bu etin tamamı da perakende veya sanayiye gider. Aslında fiyatı da belirleyen bu ettir. Yoksa diğer pazarlarda her gün hayvan gelir, kesilir. Onu kastetmiyorum. Bu besinin içerisinde büyüklerin payı şu anda %50'nin üzerinde. Anormal olmayan yapı bu. Yani hayvancılığı büyüteceğiz, besi tarafını sürdürülebilir hale getireceğiz. Doğrusu bu. Şimdi orta vadede bizim hedeflerimizden biri de canlı stok yönetimi. Bu sözleşmeli tedarikle olmasa bile kendimize ait Türkiye'nin birkaç bölgesinde, özellikle büyük kentlere yakın alanlarda bir besi çiftliği kurmayı hedefliyoruz. 40'ar bin, 50'şer bin başlıklı 3-5 tane. En az bir 100 bin baş canlı stoğum olmuş olsa eğer, fiyat yükseliş trendine girdiği anda piyasaya çok yüklü miktarda mal vererek fiyatı baskılama gücüm olur. Bu projemiz hazırlandı. İnşallah en yakın sürede yatırıma girecek. Birkaç ilde de kurumun kendi arazisi, arsası var. Oralarda da projelerini hazırladık. Hatta daha ötesi, eğer çiftlik yatırımı yapmasak bile atıl olan çiftlikleri kiralayarak biz bu canlı stok işine kesinlikle gireceğiz.